Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda da karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Üçüncü bölüm ebob Ekok'a başlıyoruz. Neler öğreneceğiz? Öncelikle ona bakalım. Asal çarpanlara ayırma, bir tam sayının bölenlerinin sayısı, en büyük ortak bölen, en küçük ortak kat, EBOB ve EKOK'un özellikleriyle ilgili sorular çözeceğiz. Öncelikle sıcak bölgedeki bilgilere bakalım. Asal çarpanlara ayırma dediğimizde X, Y, Z birbirinden farklı asal sayılar ve M, N, K pozitif tam sayılar olmak üzere bu şekilde ayırma işlemine asal çarpanlara ayırma diyoruz. Yöntem olarak bu şekilde ayırabiliriz ya da sayıları doğrudan doğru, mesela üç yüz altmışı bu şekilde yazmak yerine ben otuz altı çarpı on, bunun dört çarpı dokuz, bunun iki çarpı beş olduğunu biliyorum. ikinin karesi var, iki var, ikinin kübü, üçün karesi ve beş şeklinde pratik olarak böyle de ayırabiliyoruz. Yine aynı yola çıkar. X, Y, Z birbirinden farklı asal sayılar ve M, N, K pozitif tam sayılar olmak üzere asal çarpanlarına ayrıldığında herhangi bir sayı, birinci olarak A sayısının pozitif tam sayı bölenlerinin sayısı sorulduğunda üstlerinin birer fazlasını alarak çarpıyoruz. A sayısının negatif tam sayı bölenleri dediğimizde zaten pozitiflerin aynılarının negatifleri de olduğu için sayıları aynıdır. Tam sayı bölenler dediğimizde bir tanesini bulup iki ile çarpabiliyoruz. En az biri sıfırdan farklı olan iki veya daha fazla sayıyı tam bölebilen en büyük doğal sayıya bu sayıların en büyük ortak böleni denir. A ve B sayıların en büyük ortak böleni bakın EBOB A B şeklinde gösterilir. Örnek de verilmiş zaten burada. Bakın on altı ile yirmi dördün birden çok böleni vardır. Bunlar ortak bölenlerdir ama bunların en büyüğüne en büyük ortak bölen EBOB diyoruz. Sıfırdan farklı iki veya daha fazla tam sayının tam katı olan en küçük pozitif tam sayıya bu sayıların en küçük ortak katı denir. Yine ekok şeklinde gösteriyoruz. Mesela dört ile altının ortak katı çoktur ama bunların en küçüğüne biz ne diyoruz? Ekok diyoruz. EBOB ve EKOK'un özelliklerine bakalım. Birinci olarak iki pozitif tam sayının çarpımı bu iki sayının EBOB ve EKOK'unun çarpımına eşittir. Önemli bir özelliktir. Çok kullanılır. Buna dikkat edelim. Bu kural üç veya daha fazla sayı için her zaman geçerli değildir. iki tane için geçerlidir kesinlikle. İkinci özelliğimiz A ve B aralarında asal pozitif tam sayılar ise zaten aralarında asalsa birden başka ortak böleni yoktur. O zaman EBOB'ları birdir. EKOK'ları da bu iki sayının çarpımıdır. Yine birinci kuralla bağlantılı, zaten bir olduğu için doğrudan doğruya EKOK'a eşit oluyor.
Üçüncü özelliğimizde ise E B O B'u biliniyorsa iki tane sayının bu sayıların ikisinin de E B O B'un katları olması gerektiği verilmiş. Mesela burada E B O B'ları sekiz ise A ve B sayısının ikisi de sekizin katı olmak zorundadır. Kısaca bundan bahsediyor. Dikkat edeceğimiz M ve K sayıları nedir? Aralarında asaldır. Soru çözümlerinizde, çözümlerinde işimize yarıyor. Eğer iki sayının ekokunu biliyorsak bu sefer de iki sayının ikisinin de ekoku böldüğünde elde ettiğimiz sayılar aralarında asal pozitif tam sayılardır. Bunu da bilmemiz lazım. Beşinci özelliğimizde ise A ve B gibi iki sayı verildiğinde ve E B O B'larını ve ekoklarını bulduğumuzda E B O B en fazla küçük olanın seviyesine kadar çıkabilir. Ekok da en az büyük olanın seviyesine kadar inebilir. Genellikle büyük olandan daha büyüktür ekok, E B O B da küçük olandan daha küçüktür. Altıncı ve son özelliğimiz E B O B ve ekok problemlerinde parçadan bütüne gidilirken ekok, bütünden parçaya gidilirken E B O B kullanılır. Hemen örneklerimize başlayalım. Aşağıda A sayısının asal çarpanlarına ayrılma şeması verilmiştir. Buna göre A kaçtır? Tersten gideceğiz. Bakın buradaki içerideki yazan sayının çarpanları üç ve beş ise tekrar çarptığınızda on beş yapar. iki çarpı on beş otuzdur. iki çarpı otuz altmış. iki çarpı altmış da yüz yirmidir. Demek ki A yüz yirmiymiş. Cevabımız B seçeneğinde. doksan altı faktöriyel sayısının sondan kaç basamağında ardışık olarak sıfır rakamı bulunur? Yani ka-, sonunda kaç tane on çarpanı vardır diye soruyor. on çarpanı varsa aklımıza gelecek olan iki tane sayı iki ve beştir. Burada büyük olan daha azdır. O zaman kaç tane beş var onu arayacağız. doksan altı faktöriyelin içinde kaç tane beş olduğunu bulmanın yolu doksan altıyı beşe bölmektir. beşe böldüğümüzde yirmi olsaydı yüz yapardı, on dokuz yapar. doksan beştir. Buradaki bunlara bakmıyoruz. Bunlarla işimiz yok. Hemen devam ediyoruz. beşe böldüğümüzde yine üç kere beş on beş yapar. Bir de burada kalana bakmayacağız. Bölümlere bakacağız. Bakın bu on dokuz ve üçten dolayı yirmi iki tane beş vardır. Demek ki yirmi iki tane beş varsa yirmi iki tane de on vardır. O zaman sonunda da yirmi iki tane sıfır vardır. Cevabımız D seçeneğinde. Aşağıda bir T V kanalında insan beyni ile ilgili ilginç bir bilgi verilmiştir. Sağlıklı bir insanda ortalama dört çarpı on dört faktöriyel adet gri beyin hücresi bulunmaktadır. İnsanın geçmişte yaşadıkları bir olayı hatırlaması için ikinin herhangi bir tam sayı kuvveti kadar gri beyin hücresini çalıştırmak zorunda olduğunu biliyor musunuz diyor. Buna göre ortalama beyin hücresi yuva-, yukarıdaki bilgide verilen değere sahip olan sağlıklı bir insan geçmişteki bir anısını hatırlayabilmek için en çok kaç tane gri beyin hücresini çalıştırmalıdır diyor.
Aslında bize dört çarpı on dört faktöriyel sayısının içinde kaç tane iki var? Bu sorulu yanında tabii başka bir sayı da olabilir. iki üzeri ikidir. on dördün içinde, on dört faktörün içinde kaç tane iki bulmanın yolu bölmektir. Böldük. Artık bölümler lazım olduğu için gerisine bakmıyorum. ikiye böldüm bir. yedi, üç daha on bir daha on bir. Yani iki üzeri on bir şeklinde iki üzeri on üç yazılabilir. Cevabımız D seçeneğinde. X ve Y pozitif tam sayılardır. altmış çarpı X eşittir Y kare olduğuna göre, yani tam kare bir ifadeye tamamlamamız gerekiyor. X'in alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. altmışı altı çarpı on diye ayırayım. iki çarpı üç, iki çarpı beştir. O zaman altmış sayısını ikinin karesi üç çarpı beş diye yazacağız. X ile de çarptığımızda bir sayının karesi olacakmış. O zaman X'in içinde bir kere üç olması lazım. Çünkü bir tane var. Bir tane beş var. O zaman bir tane de beş olması lazım. X en az on beş olabilir. Cevabımız D seçeneğinde. N pozitif tam sayıdır. yirmi beş çarpı sekiz üzeri n sayısının otuz dokuz tane pozitif tam sayı böleni olduğuna göre n kaçtır diyor. yirmi beşi beş üzeri iki şeklinde yazabiliriz. sekizi de iki üzeri üç n şeklinde yazabiliriz. Pozitif bölenleri bulmak için üstlerini bir artırıyorduk. üç çarpı üç n artı bir dediğimizde otuz dokuz yapıyormuş. üç ile sadeleştirirsek on üç yapar. üç n artı bir on üç ise üç n eşittir on ikidir. N de buradan dört yapar. Cevabımız A seçeneğinde. Aşağıda sekiz sütun ve on beş satırdan oluşan tabloda yüz yirmi sayısının pozitif tam sayı bölenleri mavi renge boyanmıştır. Buna göre tabloda boyalı olmayan kaç tane sayı vardır diyor. Kaç kare sayı varmış. Yani toplamda yüz yirmi tane burada bakın kutucuk var. Burada yüz yirminin çarpanlarına bakarsak on iki çarpı ondur. üç çarpı dört, iki çarpı beştir. Buradan iki üzeri üç, üç ve beş dersek üstlerini birer arttırdığımızda dört çarpı iki çarpı ikiden on altı tanesi yüz yirminin pozitif böleni olduğu için boyanacaktır. yüz yirmi taneden on altı tanesi boyalıysa geriye kalan yüz dört tanesi boyasızdır. Cevabımız D seçeneğinde. Şekildeki kutu içinde yazan A, B ve C harflerinin her biri bağlı bulunduğu dairelerin içinde yazan sayıların ortak bölenlerinin en büyüğüne eşittir. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? O B E B'den bahsediyor. yüz yirmi ile seksenin ikisini de aynı anda bölen sayıyı doğrudan doğruya ben görebiliyorum kırk olduğunu. Göremezsek uzun uzun yapabilirsiniz. seksen ile yüz otuz ikiyi belki göremeyebiliriz. Hemen onları şöyle ayırmamız lazım. dörde bölünüyor ikisi de. dörde böldüğümde yirmi, dörde böldüğümde otuz üç yapar.
Başka ortak bölen olmadığı için sadece dört olacağı için E B O B'ları dörttür. Yani C'de dört oldu. Yine yüz yirmi ile yüz otuz ikiye bakarsak yine dörde bölünüyor ikisi de otuz yapar. dörde böldüğümüzde otuz üç yapar. Sonrasında üçe bölünüyor. on bir yapar. üçe bölündüğünde ondur. Başka da ortak olmadığı için bu ikisinin çarpımı yani on ikidir. B'yi de on iki olarak bulduk. A'yı kırk bulduk. B'yi on iki, C'yi de dört bulduk. Topladığımızda elli altı yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Bir öğretmen öğrencilerine iki sayının E B O B'unun ve ekokunun bulunuşunu göstermek için sınıfa eş büyüklükte sarı, kırmızı ve mavi renkli kutular getiriyor ve her bir kutuya aşağıdaki gibi rengine göre bir asal sayı değeri veriyor. Kırmızıya beş demiş, maviye üç, sarıya da iki demiş. Mesela üç tanesini kullanmış. Bunların çarpımından otuz sayısını göstermiş. Burada bakın sarıdan üç tane kullandığı için iki üzeri üç, maviden bir tane kullanmış. Buna göre diyor E B O B, şu içerideki sayıları öncelikle bulmamız lazım. Kırmızıdan iki tane olduğu için beş üzeri ikidir. Maviden üç tane olduğu için üç üzeri üçtür. Sarıdan iki tane olduğu için iki üzeri ikidir. Virgül. Burada bakın maviden iki tane olduğu için üç üzeri iki. Kırmızıdan üç tane olduğu için beş üzeri üçtür. Bakın bu şekliyle asal çarpanlara ayrılmış verildiğinde E B O B soruluyorsa ortak olanların en küçüğü alınacak. beş üzeri iki var, beş üzeri üç var. Küçük olan beş üzeri ikidir. üç üzeri üç var, üç üzeri ikiden sonra üç üzeri iki olacak. Biz aslında bunu arıyoruz. Yani iki tane kırmızı olacak, iki tane de mavi olacak. O zaman cevabımız D seçeneğinde. Pozitif A ve B tam sayıları için A B şeklinde gösterim A ile B'nin en büyük ortak böleni. Bu gösterim ise A ile B'nin en küçük ortak katını gösteriyormuş. Buna göre bakın kırk sekizde X'in E B O B'u on ikiymiş, ekoku da iki yüz kırkmış. Buna göre X kaçtır diyor. Bir özelliklerden hatırlayın. İki tane sayının çarpımı her zaman için E B O B ile ekokun çarpımına eşitti. E B O B'u on iki, ekoku da iki yüz kırk olduğuna göre bunların çarpımı da eşittir. Sadeleştirirsek kırk sekize böldüğümüzde beş yapar. X de buradan altmıştır. Cevabımız D seçeneğinde. M ile N sayıları birden büyük ve aralarında asal sayılardır. Aralarında asalsa hemen E B O B'unun bir olduğunu biliyoruz. Ekoku da bu iki sayının çarpımıdır. Yani M çarpı N'dir. Şöyle M çarpı N diye yazalım. Buradan M çarpı N yirmi dört yapar ve bunlar aralarında asalsa o zaman alabileceği değerler üç ve sekizdir M ile N'nin. Hemen M N toplamı diyor. üç artı sekizden on bir yapar. Cevabımız A seçeneğinde.
üç ile bölündüğünde iki. Hemen o zaman şöyle bir sayıdan bakın. üçün katından iki fazlaymış. beş ile bölündüğünde dört. dokuz ile bölündüğünde ise sekiz kalanını veren üç basamaklı en küçük doğal sayının onlar basamağındaki rakam kaçtır diyor. Dikkat edin, hepsinin tamamlanmasına bir kalmış. O zaman ben bir ekliyorum. bir ekliyorum. Buraya bir ekliyorum. Buraya bir eklediğimde şunu görüyorum. A artı bir sayısı üçün bir katıymış. beşin başka bir katıymış. dokuzun da başka bir katıymış. O zaman hemen bakalım üçün, beşin ve dokuzun katlarına ekokunu bulacağız. üçe böldüm bir, beş, üç. üçe böldüm bir, beş ve beşe böldüm bir. Bunların çarpımı kırk beş ve katları da olur tabii ki. İlla ki kırk beş olması şart değil. A artı bir kırk beş ve katıymış. Ve üç basamaklı olacağına göre ben en az üç ile çarparım. A artı bir sayısı yüz otuz beştir. A da buradan yüz otuz dört yapar. O zaman onlar basamağındaki sayı soruluyor. üçtür. Cevabımız C seçeneğinde. altmış kilogram, yetmiş iki kilogram ve doksan altı kilogramlık üç farklı cins pirinç birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak biçimde torbalara doldurulacaktır. Hemen altıncı özelliğimiz vardı. Büyük parçalar küçük küçük parçalara bölünüyorsa, bütünden küçük parçalara geliyorsak ne bulacaktık? EBOB bulacaktık. altmış, yetmiş iki ve doksan altı. Göremiyorsanız uzun uzun ikiden başlayabilirsiniz ama görebiliyorsanız daha büyük sayılarla da yapabilirsiniz. Ben şunu görüyorum. Hepsi on ikinin katıdır. on ikiye böldüğümüzde beş, altı ve sekiz yapar. Başka da ortak yok. Demek ki on iki o böleceğimiz her bir poşetin, torbanın kilogramıymış. Ben şurada şunu görüyorum. Bakın başka sayı yapmadığım için altmış kilogramlık bir çuvalı on iki on iki böldüğümde beş tane küçük torba elime geçer. Buradan altı tane kullanırım. sekiz tane kullanırım. Aslında bunların toplamı bize cevabı verecek. Bu da ne yapar? on dokuz yapar. Cevabım D seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi de bitirmiş olduk. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilir, yorumlarınızla bize destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.